Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi kaza namazlarında tertibe riayet etmenin lüzumunu okuyorduk. Şimdi bütün mezheplerde kaza namazları arasında ve de kaza namazıyla vakit namazları arasında tertibe riayet etmek gerekir. Yani matluptur. Ancak Şafii'de sünnet olaraktır. Diğer üç mezhepte vacip olarak. Şimdi Şafii mezhebini okuduk. Hanefi'deyiz. El Hanefiyetu kalu et-tertibu beynel fevaid ba'diha ma ba'din ve beynel faiteti vel vaktiye lazım. Kaza namazları birbiri arasında ve de kaza namazıyla vakit namazı arasında tertibe riayet etmek lazımdır. Fela yecuzu edaul vaktiyeti kable kada'il faiteti ve la kada'il faiteti zuhri kable kada'i faiteti subhi mesela. Şimdi bundan dolayı vakit namazını, vaktin namazını kaza namazından önce kılmak caiz değildir. Kaza namazlarında da mesela öğlen namazının kazasını ikindi namazının kazasından sabah namazının kazasından önce kılmak, öğleyi de sabahtan önce kılmak caiz değildir. Ve kezalike tertib beynel feraidi vel vitr. Farzlarla vitir arasında da tertip vaciptir. Fela yecuzu edau subhi kable kadai faitetil vitri. Bundan dolayı sabah namazını mesela vitir namazının kazaya kalan vitir namazından önce kılmak caiz olmaz. Yani vitri kılmadıysa, vitir vaciptir çünkü Hanefi'de. Bu da farz gibi burada tertipte muamele görüyor. Vitir namazı kazaya kalan kimse sabah namazından önce o vitri kaza etmesi lazımdır. Eğer hemen sabahta kaza ediyorsa. Diyelim ki sabah da kazaya kaldı, öğlende önce vitri kılacak, sonra sabah kılacak, sonra o vaktin öğlen namazını kılacak. Ve innema yecibu tertib iza lem tebluğil fevaid sitten gayrel vitri. Ancak şu tertibe riayet kaza namazları vitir haricinde, vitir sayılmaz, 6 vakit 6 vakte ulaşmadıkçadır. Yani 6'dan düşük bir günü taşmamış 5 vakit eğer kaza namazı varsa o zaman bu tertibe riayet etmesi lazım. Bu adama sahibi tertip denir. Yani sahibi tertip ne demek? 6'dan az, 5 ve daha azı kaza namazı olan kimse tertibe riayet etmesi lazım. Şimdi neden? Şimdi adamın çokça kaza namazı varsa kazaları önce kılıp da sonra vaktin namazını kılacak dediğinde burada süre yetmez. Anlaşıldı mı? Burada onun için sıraya riayet etmesi, eğer bir günü orada da ölçü 5 vakittir bir günlük namaz. Bir günü aştığında 6 vakit kaza olduğunda artık o kimsenin tertibe riayet lüzumu kalmıyor. Tamam. فَلَوْ كَانَتْ عَلَيْهِ فَوَائِتْ اَقَلَّ مِنْ سِتِّ salavat. Buna göre bir kimsenin 6'dan az kaza namazı varsa ve erade kadaaha ve o namazların kazasını kılmak murad ettiğinde yelzemuhu en yagdiyaha mürettebeten, sıralı olarak o kazayı kılması lazımdır. Feyusalli subha kable zuhr. Buna göre sabah namazını öğleden önce kılar. Yani önce sabah namazı. Ve zuhr kablel asri. Öğleyi de ikindiden önce kılar. Ve hakeza. Felev salla zuhra kable subhi. Peki yapmaz, buna riayet etmezse ne olur? Yani öğlen namazını sabah namazından önce kıldıysa. Fesedet salatu zuhri. Öğlen namazı orada şey olur. Fasit olur. Ve vecebet aleyhi iadetuha ba'de kadai faiteti subh. Sabah namazının kazasını kıldıktan sonra iade etmesi lazım. Yani adamın sabah namazı kazaya kaldı. Geldi öğlen namazına. Vaktin namazı olsun bu öğlen namazı. Veyahut da o da kaza olsun. Her ikisinde de riayet lazımdır ya tertibe. Şimdi önce sabahı sonra öğleni kılacak. Ama önce öğleni kılsa, sonra sabahı kılsa, kıldığı sabah olur. Çünkü o önce kılınması lazımdı. O kılınır. O iptal olmaz. Ama tertibine riayet etmediği öğlen namazı fasit olur. Anlaşıldı mı? Onu kılmamış sayılır. Onu tekrar iade edecek.
Ve keza izâ sallel asra kable zuhri. Öğleyi eğer ikindiyi öğleden önce kılarsa o da aynı. Ve helu mecerra, artık diğerlerini sen kıyas et. Emma izâ belagatil fevaitu sitten gayrel vitri. Ama kaza namazları vitir hariç 6 vakte ulaşırsa fe innehu yeskutu anhu hine izin et-tertib. O zaman tertip ondan düşer. Tertip sakıt olur. Kema senezkuruh, bu konuyu anlatacağız ileride. Ve keza lev kana aleyhi fevaitu ekalle min sittin. Keza üzerinde 6'dan az kaza olsa, yani sahibi tertip olsa ve erade kadaha ma salatil vaktiye, vaktin namazını kılmak, vaktin namazıyla beraber kaza etmek isterse fe innehu yelzemu en yusalliya mürettebeten kable edail vaktiye. Vaktin namazını eda etmeden önce o kazaları tertip üzere kılması lazımdır. Yani diyelim ki öğlen vaktinde üstünde 3-4 tane veya 5 tane kaza namazı var. O kaza namazlarını da sırayla kılacak. Ondan sonra vaktin namazını kılacak. İlla İza dâkal vaktu kema yeti. Ancak vakit dar, vaktin namazı kaçacaksa o zaman müstesna. Bu da ileride gelecek. Yani tertip sahibi olan bir kimseden tertibi iskat eden özürler nelerdir? Hangi durumda tertibe riayet ondan düşer? Bunlardan biridir vaktin daralması. Vakit namazını da kazaya bırakamaz. فَمَنْ فَاتَتْهُ صَلَاةٌ وَاحِدَةٌ ثُمَّ ذَكَرَهَا عِنْدَ اَدَاءِ الصَّلَاةِ الْوَقْتِيَّةِ الَّتِي بَعْدَهَا. Şimdi üzerinde bir tane kaza namazı olan kimse vaktin namazını kılarken hatırladı bunu. Kaza etmediğini vaktin namazını kılarken hatırladı. Ki elleti ba'deha, ki o kazadan sonra gelen vakit namazı. Mesela tam öğleni kılarken namaz esnasında namaza başlamış, sabah namazının kazası olduğunu hatırladı. Fesalle saniyete ve lem yusallil ula. Bu adam diyelim ki ikinciye şey yaptı. O ikinci namaza devam etti. Vaktin namazına devam etti. Birinciyi kılmadı. Fesedet fardiyetu salati saniye fesaden mevkufen. Onun bu ikinci namazı mevkuf bir fesad ile fasit olur.
Mevkuf demek durdurulmuş. Yani o şartlarda fasittir. Ama mesele duruyor. Yani ileride bu bir şey var. Onu yaparsa ıslah edebilir. Onu kurtarabilir. Ama o haliyle olsa fasittir. Mevkuf fasittir. وَلَوْ صَلَّى صَلَاةً سَالِسَةً بَعْدَهَا. Bu kimse üçüncü bir namazı, ondan sonra gelen üçüncü namazı da kılsa. Şimdi misalimize göre söyleyelim. Sabah namazını kılmayı kılmamış, kazası var. Unuttu. Şeyi kıldı. Öğlen namazını kıldı. Veyahut da unutmadı da. Öğlen namazını kıldı. Şimdi bu kimse sabah namazını kıldığında, kazasını kıldığında öğlen namazı ne olur? Fasit olur. Bu kesin. Sabah kıldığında öğlen fasit olur. Onu yeniden kılacak. Ama sabahı kaza etmedi. Öğleni kıldı. Şimdi bu durumda da mevkufen fasittir. Ne oldu? Üçüncü namazı da kıldı. Üçüncü namaz ne? İkindi vakti geldi, onu da kıldı. Fesedeti salise kezalik. Üçüncüsü de mevkufen fasittir. Üçüncü namaz yani ikindi. Ve misluha rabi'atu vel hamisetu. Dördüncü ve beşinci de öyledir. Yani akşam ve yatsı. Ve meta harace vaktul hamiseti. Beşinci vakit çıktıktan sonra, yani yatsı namazının vakti de çıktı. Ve lem yakdil faitetel ula. Ve hala bu birincinin kazasını, sabahın kazasını kılmadı. Beşinci vakit de çıktı. O zaman sahhati salavatul leti sallaha cemi'an. Evvelde kılmış olduğu bütün namazlar sahihe dönüşür. Ve aleyh en yakdiyel faitete, fakat sadece kaçırdığı namazın kazasını kılması lazım. Diğerlerine gerek yok. Şimdi neden böyle oluyor? لِأَنَّهَا صَارَتْ كَالْفَوَائِتِ يَسْقُطُ بِهَا التَّرْتِيبِ. Çünkü bu durumda o namaz tertibin sakıt olduğu, yani tertibi iskat eden faiteler gibi olur. Yani adamın hani 5 vakitten fazla kazası olduğunda, 6'ya olduğunda artık tertip sahibi değil ya. Bu adam o hale dönüşür. لِأَنَّ مُرَعَاتَ التَّرْتِيبِ beynel faiteti vel vaktiye kema yeskutu bi kesretil fevaid. Çünkü vakit namazlarıyla kaza namazları arasındaki tertip nasıl ki kaza namazlarının çokluğuyla sakıt oluyordu.
Yeskutu bi kesretil müedda. Eda edilen namazların kesretiyle de sakıt olur. Şimdi şöyle anlatayım konuyu. Bu da Hanefi'de bir kavildir. Yani hepsinin kavli değil ama bu kavil kurtarma yolunda bir kavil olduğu için bununla fetva veriliyor. Şimdi bazıları dediler ki olmaz o. Tamam mı? Yani ne yapacaktır bu kimse? Tabi bu şeye kadar, o 5 namazda geçinceye kadar bütün o namazlar fasit olur. Onların hepsini tekrar kılması lazım. Tamam mı? Fakat şöyle bir usulle kaide kendi kendisini iptal ediyor. Şimdi bu adam sabah namazını kılmadı. Tamam mı? Geldi öğleyi kıldı. Öğleyi kıldı kazayı kılmadan. Şimdi bu mevkufen fasid. Hükmün gereği. Çünkü bu adam tertip sahibiydi. İkindiyi de kılmadı. Kıldı. Akşamı da kıldı. Yatsıyı da kıldı. Yatsı vakti geçti sabah namazında. Tamam mı? Şimdi bu adam normal kuralın gereği bu namazların hepsi fasit olacaktı. Değil mi? O kaza etmeden de bunları kılmış, kaza etmeden kıldı ya. Kıldığı için bunlar da kazaya kalmış olacaktı. O zaman bu adam kazaya kalmış dediğin anda kaza namazı çok olduğu için zaten kendisi tertip sahibi olmaktan çıkıyor. Tertip sahibi değilse tertibe riayet etmesi lazım gelmez. Yani kaide kendi kendisini iptal ediyor bu sefer. Hani orada tertip sahibi olmak için şeyden 6'dan az olması lazımdı ya bunun. Ama bu kimse şey yapınca fazlaca o eda ettiği namazları da kendiliğinden biz fasit saydığımız anda kaide kendisi kendisini iptal etmiş olur. Onun için o namazları kurtarır. Böyle bir yolu var. Tamam. Tabii bu namazları kurtarmak için yani ölümün ne zaman geleceği de belli değildir. Yani bu tarz şeye mümkün olduğunca meydan vermemek lazım gelir. Ama vuku bulduğunda bir şeydir, bir kolaylık yoludur. Tabii burada şartımız ne? Arada o sabah namazını kılmamış olacak kazasını. Sabahın kazasını kıldığında böyle bir şey olmaz. Mantığını anladık mı bu işin?
Ama izâ kadal faitete kable huruci vaktil hamise. Beşinci vaktin çıkmasından önce bu adam kaza namazını kılarsa inkalabeti salavatul leti sallaha kullaha neflen. Kıldığı bütün namazlar nafileye dönüşür ve lezimehu kadauha. Kaza etmesi, hepsini kaza etmesi lazım gelir. Felev fatethu salatu subhi. Buna göre sabah namazını kaçırdı. Sümme salle zuhre ba'daha. Arkasından öğle namazını kıldı. Ve huve zakirun. Hatırladığı halde kıldı. Yani bunu hatırladı. Şimdi namazda hatırladı veya namazdan önce hatırladı. Niye? Çünkü hatırlamamak ileride bir şeydir, özürdür unutmak. Fesedet salatu zuhri fesaden mevkufen. Bu kıldığı öğlen namazı mevkufen fasit olur. Felev sallel asra kable kaday subh. Sabah kaza etmeden ikindiyi kılsa. Vakat salatul asri fasideten fesaden mevkufen kezalik. İkindi de mevkuf fasit olur. Ve hakeza ila huruci vakti salati subhil yevmis sani. İkinci günün sabah namazının vakti çıktıktan sonraya kadar. Fe in qada faitete subhil yevmil evvel. Eğer o evvelki günün sabah namazının kazasını kılsa kable zalik, bundan önce fesedet fardiyetu kulli ma sallahu. Kıldıklarının hepsinin farzı sakıt olur. Bak ne çıkacak? Yatsı, az önce de yatsı değil, sabah namazı da çıkacak. O işte ibarede bir şeylik var. Aslında 6 vakte dönüşmesi lazım. 5 dediği kazadan sonraki 5 olur. Ama bu saydığına göre 6. vakit çıkmış olması lazım ki 6 da kazaya kalsın. Anladık mı burayı? Yani sabahı kılmadı. Öğle, ikindi, akşam, yatsı onları kılacak. Ertesi günün sabah namazı onu da kılacak. O sabah namazının vakti çıktıktan sonra kaza edecek. Ki o anda o sabahla beraber 6 vakte dönüşsün.
Yani ibaresinde şey var. İbaresinde hata var. Veyahut da tevil lazım ama hataya ihtimal veriyor. Beşinci vakit olmaz oradaki. Altıncı vakit diyecek. Evet bak birinci namaz, ikinciyi kıldı. İkinciyi sayarken öyle saymış. O kazadan sonraki vakit namazlarından 5 vakit geçecek. Kazayla beraber 6 olacak. Tamam. Eğer bundan önce sabah namazını kaza ederse hepsi şey olur. Farziyet fasit olur ve enkalebe neflen ve lezimehu iadetuhu. Hepsi nafileye dönüşüp iadesi lazım gelir. Ve illa yapmazsa saha kullu ma sallahu. Kıldıklarının hepsi sahih olur. Ve lezimehu fakat iadetul faitetilleti aleyhi vahda. Üstünde o tek kalan şey sabah namazı. O sabah namazının kazası sadece lazım gelir. وَمَنْ تَذَكَّرَ فَائِتَةً اَوْ اَكْسَرَ فِي اَسْنَاءِ اَدَاءِ صَلَاتِهِ. Eğer وَمَنْ تَذَكَّرَ فَائِتَةً اَوْ اَكْسَرَ فِي اَسْنَاءِ اَدَاءِ صَلَاتِهِ, namazı kılarken o sırada bir veya birden fazla kaza namazı olduğunu hatırlayan kimse, İnkalabet salatu neflen, o namaz normalde yani ne yapardı? Hani devam ettiği durumu anlattık. Devam eder kılarsa şey olur. Altıncı vakit geçtikten sonra kılarsa ancak sayı oluyordu. Ama bu olmadan yani adam kılmak istiyor. Yani kılması da zaten uygun olan da o. Bu kimsenin kıldığı namaz ne yapacak? O namazdan çıkacak, kazayı kılacak. Asıl yapması gereken bu. Bu kimsenin o kıldığı namaz nafileye dönüşür. Ve etemmaha rekateyn, onu iki rekata tamamlar. Yani birinci rekatı kılıyorsa ikinci rekatı da kılar, çıkar namazdan. Üçü kılıyorsa dörde tamamlar.
Sümme yakdi ma fatahu müraiyen tertib beynel fevaid. Sonra şeyi kaçırdığı namazı kaza eder, tertibe riayet ederek. Ta ki kaza namazları arasındaki tertibe ve beyneha ve beynel vaktiye ve kaza namazıyla vakit namazı arasındaki tertibe riayet etsin. Yani kaza namazlarında da öyle yapacak. Aynı şekilde kıldığı namaz kaza namazı, başka bir kazası olduğunu hatırlarsa sahibi tertip. Veyahut da vakit namazını kılıyor, kaçırdığını hatırladı, kaza olduğunu. Bu tertibe riayet edecek. Ama izâ tezekkere salate subhi ve huve yusallil cumate. Ancak cuma namazını kılarken sabah namazını kılmadığını hatırlarsa. Fe illem yehaf fevte vaktil cumati. Cuma vaktini kaçıracağından endişe etmiyorsa eta bi salatil faiteti. Kaza namazını kılar. Sümme sallel vaktiyete cumaten ev zuren. Sonra da cuma namazını kılar yetişiyorsa, yoksa da öğlen namazını kılar. Tamam. Yani cuma namazına, cuma cemaatine yetişemeyeceğinden endişe etmiyorsa değil. Vakitten endişe etmiyorsa. Yani gerekirse çıkar, zuhru ahir kılar. Tamam. Ama o kazayı kılacak dedi. Ama izâ ve in khâfe fevte vaktil cumati. Cuma vaktinin çıkacağından endişe ediyorsa etemmaha sümme etabil faiteti. O cumayı tamamlar, sonra şeyi kılar. Kaza namazını kılar. Ve yeskutu tertip bi selaseti umur. Tertip de üç şeyle bir kimseden sakıt olur. Yani sahibi tertip olmaktan çıkar. Orada tertibe riayet etmesi gerekmez. Üç mazereti var. Elevvel en tasirel fevaid sitten kema zikira. Bu şeyde anlattık. Yani birincisinde zaten hiç sahibi tertip olmuyor. Namazlar eğer kaza namazı 6'ya ulaştıysa sahibi tertip değildir. Ve la yedhulul vitr fil adedil meskur. Bu adette vitir dahil değil. Vitirde tertibe riayet edilir ama sayıda muteber değil. Çünkü onun o farz değil. İhtiyattan dolayı tertipte o da şeye dahil, farza benzetiliyor. Ama burada ihtiyat onu vakitten saymamaktır. Tamam. Es-sani bu zaten sahibi tertip olmamakla ilgili. Diğer ikisi ise sahibi tertip olduğu halde tertibe riayette mazur olacak olan şeyler, özürler. İkincisi, dıkul vakti an en yesal vaktiye vel faite. Namaz vaktin Hem o vaktin namazına hem de kaza namazına müsait olmaması. Yani dar olması. Vaktin darlığı ki kazayı kılarsa vakit namazı kaçacak. Öyle bir durumsa o zaman tertibe riayet etmez. Es-salis. Şimdi tertibi düşüren özürlerden üçüncüsü. Nisyanul faite vaktel eda. Eda vaktinde, yani bir vakit namazını kılarken orada şey yapmak, kaza namazını unutmak. Yani kaza üzerinde kaza olduğunu unuttuğu halde şey yapmak. O bir vaktin, o vaktin namazını kılmak. Şimdi demiş li enne zura innama yeci'u min hululi vaktiha kablel vaktiye. Fakat bu cümlede yazım hatası var. Bu olmaz. Bu li ennel kada demesi lazım. Li ennel kada, çünkü kaza ancak nasıl olur? İnnama yeci'u min hululi vaktiha kablel vaktiye. Vakit namazından önce onun vaktinin hulul etmesinden dolayı şey olur. Bu sebepten dolayı geliyor. Anlaşıldı mı? Veyahut da şey, tertip. O kazadaki tertibe riayet. Bu neden dolayıdır? Normal vakit namazından önce onun vakti geldiği için, onun vakti olduğu için sen burada diğer vaktin namazını kılamazsın. Şimdi sabah namazının kazasını, üzerinde kaza olduğunu hatırlayan bir adam öğlen namazını kılmadan onu kılacak. Neden? Çünkü hala vakit sabah namazının vaktidir. Eda olarak değil ama kaza olarak. Fakat vakit artık şeye aittir. Öğlene ait değil. Hanefi böyle bakıyor. Üstünde kaza namazı olduğunu hatırlayan bir adam o kaza namazının vaktidir hala o. Faitenin vaktidir. Faiteyi kılmadan onun için vaktiyeyi kılamıyor. Tamam. Neden yani şey burada gerekiyor? Tertip. Tertibin sebebi bu. Buna öyle diyelim. Liennel kada veya lienne tertip. Tamam mı? Böyle de diyelim. Tertibin sebebi innama yeci'u min hululi vaktiye kablel vaktiye. Vakit namazından önce onun vaktinin hulul etmiş olmasından dolayıdır. Vel faite inde nisyaniha, ama kaza unutulduğunda lem yuced vaktuha li ademi tezekkuriha. Hatırlanmadığı için kul mükellef değil, onun vakti değil ki. O halde fela tuzahimul vaktiyetu. Vaktiye ona müzahamet etmiyor. Onun yerini almıyor, onun yerine geçmiş olmuyor. Ama hatırlasa vakit kaza namazının vakti iken, hala o geçmiş namazın vakti iken sen vaktiyeyi ona kıldığında müzahamet etmiş olur. Onu vakti haricinde kılmış gibi sayılırsın.
Vakit namazını vakit haricinde kılmış gibi sayılırsın. Onun için o caiz olmaz diyor. Ama unuttuğunda öyle değil. Vakat kâle sallallahu aleyhi ve sellem ve Resulullah da demiştir. Rufi'a an ümmeti el hata ve nisyan ve mestukrihu aleyhi. Ümmetimden üç şey kaldırıldı. Hata, unutma ve ikrah edildikleri şeyler. Zorla yaptırılan, kerhen yaptırılan şeyler. Bunlar kaldırıldı dedi. Şimdi burada bu tertibi anlattı. Faydalı iki bilgi var. Onu da söyleyeyim. Bununla şey olur. Birincisi şeyde mesela adam tam ikindi namazını kıldı. Kıldıktan sonra kendisi birden ayıktı ki, anladı ki, ona tebeyyün etti ki öğlen namazını abdestsiz kılmış. Tamam mı? Veyahut da üstünde necaset varmış mesela, olmamış. Yani bir şekilde o evvelki namazın butlanını anladı. Ama bunu kıldıktan sonra anladı. Bu da aynı unutan gibidir. Anlaşıldı mı? Kıldığı vakit namazını iadesi gerekmez. Unutmuş kişi gibidir. Sadece onu kaza etmesi yeter. Birinci bilgi bu, faydalı. Bir de hani dedik ya, tertip sahibi olmak için 6'dan az olacak üstündeki kaza namazı. Bir adamın kaza namazı çoktur. Kıldı, kıldı, kıldı. 6'dan aşağıya indi. 5 oldu mesela. O vakitten itibaren tertip sahibi midir? Değildir. Çünkü sakıt olan bir şey geri avdet etmez, geri dönmez. O bir kere sakıt olunca sakıt olmuştur artık o. Geri sakıt avdet etmez kaidesiyle o kimse bitirinceye kadar kaza namazlarını tertip sahibi olmaz. Tamam, bu da faydalı bilgi olsun. Peki. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.